Expo iki bin yirmi üçün adresi Kahramanmaraş olarak belirlendi. iki bin yirmi üçte yapılacak olan etkinliğin hazırlıklarında da sona yaklaşılırken dev organizasyonun ev sahibi Onikişubat Belediyesi programın tanıtımları için hazırlıklara başladı.
Avrupa'nın en büyük lagün gölü, yürüyüş parkurları ve oturma alanları. Onikişubat Belediyesi Expo iki bin yirmi üç için kolları sıvadı. Expo iki bin yirmi üç için çekilen kurada Kahramanmaraş seçildi. Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Ankara'da düzenlenen Tam Bana Göre etkinliğine katıldı. Kahramanmaraş'ın Expo iki bin yirmi üç hazırlıklarını tanıttı.
Uğur Böceği ve Kelebek Bahçemiz diye bir projemiz var. İçinde bir şehir müzemiz var. iki yüz elli civarında hobi ve evimiz var. Kahramanmaraş'ın özel ürünlerinin hem tanıtıldığı hem de satışının yapıldığı bir çarşımız var Arasta adı altında. yetmiş dönüm büyük büyüklüğünde devasa bir havuzumuz var. İçinde bir de açık A V M olacak.
Mahçiçek, Kahramanmaraş'ın edebiyat ve sanayi şehri olduğunu belirtti. Expo ile ulusal ve uluslararası düzeyde ilimizi tanıtacağız. Hazırlıklarımızı Türkiye'de bir ilk olan projelerle taçlandırdık ifadelerini kullandı.